İbn Abbas Hazretleri diyor ki mesela bu sözlerden sakının. Ne gibi sözler? Levlâ kelbunâ yasîh alel bâb lesürika metâ'un. İyi ki şu köpeği tutmuşuz. Köpek kapıda bağırıyor da biz de hırsızdan haberdar oluyoruz. Köpek hırsızı kovuyor da falan eşyamız korunuyor. Köpek bağırmasa malımız çalınırdı. Bu lafları söylemeyin diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyyâkum vellevve fe innellevve tefte'u ameleşşeytan. Şayet şöyle olsaydı, böyle olmasaydı sözlerinden sakının, bu şeytana kapı açar. Ha bir şey olmadan evvel bütün tedbirlerinizi alın. Ama olduysa bir şey o kaderde yazılmış idi demektir ki yine hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ve alemenne mâ asâbek lem yekun liyuhtaik. Başına gelen asla seni şaşmayacaktı. Ve mâ ahtâk lem yekun liyusîbek. Bil ki seni şaşan asla senin başına gelmeyecekti. Şimdi araba yukarıdan aşağı düştü kafalarına. Bunlar da aşağıda otobüs beklerken yukarıdan bir araba düştü mesela. Oradan yandaki adam kafasına vurdu. O öldü, bu burada kaldı. Bu da şimdi ne demeyecek? Ne demeyecek ki? Lan bir metre şurada olsaydım benim kafama inmişti. İnmeyecekti senin kafana. Madem ki şimdi seni şaştı, o zaten senin başına yazılmamıştı. Yoksa o rastgele öyle yarım metre on santimle şaşmadı. O yazı var. Bu yazıyı inkar eden kafir olur. Onun içindir ki itikadımızı muhafaza edelim. Şehitlerimize çok üzülüyoruz. Tabii sabretmeleri neticesinde anne babaları da çok kazanıyor. Herkes kazanıyor. Ama bunların şehit olmaması için her türlü tedbirin alınması lazım. Çelik yelekler giydirilmesi lazım. Mayın meselelerine tedbir alınması lazım. Her türlü tedbir sünnettir. Bunlara harcanan para da helaldir. Çünkü çoluk çocuk muhafaza olsun bu asker. Ama şehit olduktan sonra artık Allah bize şefaatlerini nasip etsin deriz. İmanlı yavrular öldükleri zaman şehit olurlar. Ruhları için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve resul. Allah bütün şühedanın ervahına hediye eyledik, ihsal eylesin. Amin.